Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tefsir diyelim. Yuhatibullahu ahbaral yahud. Yahudi alimlerine, hahamlarına Cenab-ı Allah hitap ediyor. Feyekul buyuruyor lehum. Onlara ala sebili takri'i ve tevbih, azarlama ve paylama yoluyla onlara diyor. Ne diyor? Ete'murûnen nâse bilbir. İnsanlara iyiliği emrediyor. Ey eted'ûnen nâse ilel hayri. İnsanları hayra mı çağırıyorsunuz? Ve ilel imanı bi Muhammedin. Muhammed Aleyhisselam'a imana mı çağırıyorsunuz? Ve tensevne enfusekum. Ey tetrukûneha. Yani tetrukûne enfusekum. Nefislerinizi bırakarak insanları Muhammed Aleyhisselam'a, İslam'a, imana davet ediyorsunuz. Hayra davet ediyor musunuz? فَلَا تُؤْمِنُونَ iman etmiyorsunuz. وَلَا تَفْعَلُونَ الْخَيْرَ ama hayrı yapmıyorsunuz. Ve entum tetlûnel kitab, halbuki siz Tevrat'ı okuyorsunuz. Ey hale kevnikum, halbuki diye ondan dedim. Burada da hale kevnikum olduğunuz halde takraûne Tevrate, Tevrat'ı okuduğunuz halde ve fiha, ve o Tevrat'ta vardır sıfatu ve na'tu Muhammedin aleyhisselam, Muhammed aleyhisselamın sıfatı vardır. Sıfat ve naat aynı manaya gelir. Efela ta'kilun, akletmiyor musunuz? Ey efela teftınune ve tefkahune. Efendim e, kafanızı çalıştırmıyor. Fatane anlamak manasına, tefkahune de yine anlamak manasına geliyor. Enne zâlike gabihun, bu bir çirkinliktir. E, yaptığınız çirkindir. Feterci'ûne anhu, ondan vazgeçin manasına gelir diyor. Sümme beyyene lehum teâlâ tarikat tagallub. Sonra Allahu Teala onlara galip gelme yolunu açıkladı. Alel ehvâi ve şehevat, arzu ve isteklere karşı, ehva ve şehvat aynı manaya gelir. Heva ve heveslerine de diye bir tercüme edebiliriz. E, galip gelmeyi açıkladı. Ve tahallusu min hubbir riyaseti ve sultanil mali. Malın, mülkün, makamın otoritesinden ve riyaset, buna makam diyelim, makam sevgisinden kurtulmayı. Tahallüs, halis ile şey arasını söylemiştik değil mi? Yani halis ile saf arasında ne fark vardı? Saf katıksızdı. Halis içerisindeki yabancı maddelerin temizlenmiş olanına diyorduk. İşte bu da diyor sizin içinizdeki bu kötülükleri temizleyecek bir şeyi onlara gösteriyor.
Ve vesta'inu, yardım isteyin. Ey utlubu el maunete ala umurikum kulliha. Bütün işlerinizde Allah'tan yardım isteyin. Ne ile? Bis sabri ve salah. Namaz ve sabırla. Ey bitahammuli ma yeşukku alen nefsi min tekalife şer'iyetin. Şer'i sorumluluklardan her nefse, her cana zor olan şeye tahammül etme konusunda sabır ve namazla yardım isteyiniz diyor. Efendim ve bis salatilleti hiye imadü'd-din ve efendim dinin direği olan namazla yardım isteyiniz. Ve inneha ey es-salate lekebiratun. Namaz büyük bir ibadettir. Şakkatun ve sekiletun. Zordur ve ağırdır. İlla alel haşi'in, ama Allah'tan korkanlara değil. El mütevadi'in vel müstekinin ellezine safet nüfusuhum lillah. Nefisleri Allah için saflaşan kimselere ve Allah'ın huzurunda mütevazi ve sakin olan kimselere zor değildir diyor. Kim onlar? Ellezine yazunnun. Onlar iman ediyorlar, inanıyorlar. Ey ya'tekidune itikaden cazimen, kesin bir inançla inanıyorlar. La yuhalicuhu şekkün. Kendisine bir şüphenin karışmadığı bir efendim inançla inanıyorlar. Yuhalicuhu tığ ile. Ha, karıştırmak, o da karıştırmak manasına gelir. Evet. Yuhalituhu. Ennehum mulâkû rabbihim. Onlar Rablerine kavuşacaklar. Ey seyelkavne rabbahum yevmel ba'si. Ee, öldükten sonra dirilme gününde Rablerine kavuşacaklar. Feyuhasibuhum. <clears throat> Onları Rableri hesaba çekecek. Ala amalihim, yaptıkları üzerine, eylemlerine göre. Ve ennehum ileyhi raciun, ve onlar ona dönecek, dönücüdürler. Ey maaduhum, onların sonu ileyhi yevmeddin, kıyamet gününde Allah'a olacak onların avdetleri, gelmeleri, dönmeleri. Sümme zekkerahum teala, sonra Allahu Teala onlara hatırlattı bi ni'amihi ve alaihi el adide, sayısız nimetlerini. Ni'am ve ala atfı tefsirdir. Arasına eşit işareti koyun, aynı manaya gelir. Febi eyyi alai rabbikuma tükezziban var ya, o da febi eyyi en'ami rabbikuma tükezziban manasınadır.
Nime, hangi nimetini edersiniz yalan diyor şeyde Elmalı'da. Şimdi sümme zekkerahum sonra hatırlattı Cenab-ı Allah merraten uhra. Bu merraten uhra zekerahum'un devamıdır. Ee, Bini'amihi ve alâihil adideti e, bunları sayıyor. Merraten uhra yani daha önce de geçmiş Cenab-ı Allah bunları söylüyor ama tekrar bir daha önemine binaen tekrar ediyor. Fekale dedi ki ya beni İsrail, Allahu Teala ey beni İsrail, ey İsrail oğulları, üzkuru nimeti elleti en'amtu aleykum, size verdiğim nimetleri hatırlayın. Biş şükri aleyha ve bitaati. Biş şükri aleyha bitaati. Demek ki nimeti hatırlamak şükür oluyor ama bu şükür neyle oluyor? Allah'a itaatla oluyor. Efendim ben teşekkür ederim falan. Yok, dil ile olmayla yetmiyor. Şükrün gereğini yapmak gerekiyor. Mesela malın şükrü neyle olur? Vermekle olur. Bedenin şükrü neyle olur? İtaatla olur, namazla olur, oruçla olur vesaireyle Allah yolunda koşmakla olur. Evet, ilmin şükrü de inşallah bizim verdiğimiz onu karşılar diye düşünüyoruz ama kendimizi aldatır mıyız bilmiyorum. Peki efendim, ve enni faddaltukum ey faddaltu abaakum. Şimdi burada faddaltukum deyince şimdiki Yahudiler böyle anlıyorlar. Kardeşim sizin Kur'an'ınızda demiyor mu? Biz İsrailoğullarına işte şu şu toprakları arz-ı mukaddesi verdik demiyor mu? Diyor. Ama ne zaman atalarınıza onu vermişti bir zamanlar. Şimdi öyle yok artık. Bitti o. Şimdi de onu ortaya koymaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hakkımız diyorlar. Onun için Filistinli'yi öldürüyor, Suriyeli'yi öldürüyor vesaire. Ellerinden gelse bizi de yok edecekler de ama dişleri kesmediği için de anlaşma yoluna gidiyorlar. Peki efendim, alel alemin. Ha, sizin atalarınızı biz üstün kıldık. Kime? Alel alemin, alemlere. Ey alemi zemanihim. Atalarınızın zamanındaki topluluklara sizi üstün kılmıştık. Atalarınızı üstün kılmıştık. Ne ile? Bir irsali rusul, peygamberler göndermekle ve inzalil kütüp, kitaplar indirmekle. Ve cealehum sâdeten ve mülûken. Biz onları efendiler ve krallar yapmıştık. Yani Hazreti Süleyman, Hazreti Davud gibi krallar yapmıştık. Hazreti Musa gibi efendim büyükler, peygamberler yapmıştık manasına geliyor. Ve tafdilul âbâi, peki atalarını üstün kıldığını, şimdikilere bunun ne faydası var? Şerefun lil ebna.
Hani hep atayla övünüyoruz ya biz de. Babam şöyleydi, babam, atalarımız Osmanlılar, Selçuklular şöyleydi diyoruz. İşte onların şerefi bizim de şerefimiz, onların üstünlüğü bizim de şerefimiz olmuş oluyor. Öyleyse vettekû yevmen, öyle bir günde sakının ki la teczi nefsün an nefsin şey'a. Hiçbir nefis diğer bir nefisten hiçbir şeyi karşılayamaz. Ey khâfû zâlikel yevmür rahib. Bu korkunç gün, el yevmür rahib korkunç gün demektir. Korkun bu, bu korkunç günden. Ellezî, öyle bir korkunç gün ki la takdi fihi, o günde ödeyemez. Nefsün, hiçbir can, an uhra, başka bir candan ödeyemez. Şeyen minel hukuk, haklardan hiçbir şey ödeyemez. Fe izâ câeti sâhha, kıyamet geldiği zaman yevme yefirrul mer'u, kişi kaçacak. Min ahihi, kardeşinden ve ümmihi ve ebihi ve ummihi ve sahibetihi ve benihi. Babasından, anasından, eşinden, en son oğlundan kaçacak. Şimdi şöyle, yani onların e, berikiler kadar bir hukuku yok ya, birbiriyle olan bağlantısı şeyi yok. Hani Allah kardeşi yaratmış, nasibini ayrı yaratmış derler ya, şimdi de onun gibi. Ama öbürü babanın, eşin, efendim oğulun hukuku çok tabii yani. Onun için onlar da e, öyle kaçacak. Ama gene, gene kaçacak yani. Bir şekilde kaçacak. Evet, işte burada da öyle diyor. La takdi fihi nefsün, o günde ödeyemez. An uhra, diğer bir nefisten, an ahar dememiş. Bak an uhra demiş. Neye ifade ediyor bu? Nefsin müennes olduğunu ifade eder. Ekberu kübra gibi. Şeyen, hiçbir şey ödeyemez minel hukuk, haklardan. Ve la yakbelu minha şefa, yukbelu minha şefaatun, ondan hiçbir şefaat da kabul edilmeyecek. Neymiş o? Ey la tukbelu şefaatu tün fi nefsi ka, nefsin kafiratin billahi ebeden, ebedi olarak kafir bir nefisten de hiçbir şefaat kabul edilmeyecek. Yani şimdi kafir, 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 e, bir tane mümin var. E, onların şeyine ben şefaat edeyim. Kusura bakma diyecek, seni adam hesabına bile almıyoruz manasına geliyor burada. Peki efendim. Ve la yukhadu minha adlun ey la yukbelu minha fidaun ve la hum yunsarun. Onlardan fidye de kabul edilmeyecek, yardımda olunmayacaklar. Ey leyse lehum men yemna'uhum ve yuneccihim min azabillah. Onları leyse lehum, o e, İsrailoğulları için olmadı. Men, bir kimse, yemna'uhum, men edecek ve yuneccihim, kurtaracak, min azabillah. Allah'ın azabını onlardan nefyedecek ve azaptan kurtaracak hiçbir kimse de olmayacak diyor.